Öncelikle hoş geldiniz. Allah razı olsun. Önce önemli bir projeye bugün imza attık. Ee, nedir? Ee, biliyorsunuz biz Süleymanpaşa'nın hızlı bir şekilde kalkınması ile ilgili özellikle e, kendi iş dinamiklerini hızlandırarak e, iş konusunda e, gençlerimize yeni olanaklar yaratılması konusunda ciddi uğraşlar veriyoruz. Bunlardan bir tanesi de buydu. Alabilirim. Alayım alayım.
Son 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 yaparsınız.
Ver ver, bu problem yok ya. Yabancı mı var içeride? Ee, bununla ilgili bir çalışma yürüttük. Biz e, özellikle iş makineleriyle ilgili ciddi operatör sorunu yaşanıyor. Tüm Trakya'da bu geçerli. Sadece Süleymanpaşa'da değil. Ee, bu konuyla ilgili Kalkınma Ajansımızda bir proje hazırladık. Ortaklaşa bu konuyu yürütebilir miyiz diye. Sağ olsun Sayın Genel Sekreterimiz de sıcak baktı. Dezavantajlı grupları meslek sahibi yapabilmek. Biliyorsunuz önümüzdeki günlerde e, Çanakkale Otobanı'nın e, Kınalı ayağı da, e, özür dilerim, Süleymanpaşa ayağı da devreye girecek. E, orada da çok ciddi iş makinesine ihtiyaçlarımız var. Ve yeni kurulan fabrikalarda da birçok noktada kepçesinden e, ne o küçük arabalar var ya, forkliftlerin kullanımına kadar, e, graderlerden tutun katolara kadar hepsinde ciddi personel sıkıntısı yaşanıyor.
Forklift. Forklift olabilir. Grinder.
Yetişmiş personel sıkıntısı yaşanıyor. Kalkınma Ajansı ile birlikte yaptığımız bu projede e, dezavantajlı gruplar öncelikli olmak kaydıyla e, sayı sınırlaması şu ana kadar bilmiyorum kaça göre planladık ama
otuzlar otuzlarlı eğitim gruplar halinde e, sertifikan alıp
gruplar halinde e, sertifika alacaklar e, bu kursa katılanlar. E, bu sayede de önümüzdeki e, en büyük sorunlar ve de ciddi de maaş alıyor biliyorsunuz bu operatörler, e, belgesi olanlar. İnşallah Süleymanpaşa'da bu konuyla ilgili Belediye ve Kalkınma Ajansı ortaklığında güzel bir kurs e, açmış olacağız. Eğitim, eğitim vermiş olacağız, sertifika vermiş olacağız. Bu konuda e, ben inanıyorum ki özellikle dezavantajlı gruplarımızın meslek sahibi olmak istiyorum diyen vatandaşlarımızın e, bu konuda ciddi bir şekilde yararlanacakları bir proje oldu.
teşekkür ediyoruz başkanım. Evet. Saygıdeğer basın mensupları, bugün burada başkanımızın da ifade ettiği gibi e, Süleymanpaşa e, ağırlıklı olmak üzere etrafımızdaki iş yoğunluğunda özellikle yol yapımı, e, maden sahaları, limanlarımız e, ciddi bir kamyon ve lojistik anlamda genişliyor Trakya bölgesi ve Süleymanpaşa. Bu anlamda ciddi başvurular olduğunu e, konuşuyorduk belediyemize. Özellikle genç kardeşlerimizin hem erkek hem bayan anlamında ciddi bir yoğunluk olduğunu, bunlara iş bulunması noktasında şu an için özel sektörde açık olan alanları tespit ederek orada istihdam edebilir miyiz?